Velayet sistemi nasıl uygulanır?
Yakışıklı bak, biz insanız, Allah'ın kullarıyız. Malı Allah hepimize vermiş. Mülk hepimizin. Allah mal benim diyor. Üstüne yatmayın diyor malın. Ya benimle alıp köşeye yığmayın diyor. Böğürlerinizi dağlarım, boynunuzu kafanızı dağlarım o malla diyor Allah. Bunu dağıtın diyor. Sevdiklerini, dostlarını, bütün müminlere dağıtacaksınız, biriktirmeyin diyor. Allah açıkça ve her kadını kendi çocuğunuz gibi koruyacaksınız. Her çocuk sizin çocuğunuzdur. Her kadın sizin kızınızdır. Sizin eşiniz gibidir. Onları koruyup kollayacaksınız. Velayet sistemi budur. Herkesin herkesi koruyup kollaması. Vay, şahane olmuş. Şahane.
Harikasın.
Yani mesela sen Konya'da geziniyorsun, yani Eskişehir'de geziniyorsun sokakta. Param bitti. Bir şeyin yok. Tık tık kapıyı çalarsın. Selam aleyküm selam. Buyurun der. Allah misafiriyim. Oo buyurun hemen. Hemen yemek çıkartın. Hemen mesela yatak odasını hazırlatırsın. Mümin kardeş. Sistem budur. Buna velayet sistemi denir. Herkes herkesi korur, kollar. Mesela kanser hastası olur. O bütün mahalle alır götür hastaneye. Kimin yemeğini yapar, kimin bir ihtiyacını giderir. O şekildedir velayet sistemi. Köylerde bu kısmen uygulanır velayet sistemi. Kısmen. Mesela dedem uygulardı dedem. Bir hediye falan gelir. Ya ne güzel falan dedi. Hemen al senin olsun derdi. Yani biri beğenip de elinde tuttuğu hiçbir şey yoktu. Ama hiç yani.
Maşallah.
Mesela ona bir tabaka getirmişlerdi böyle gümüş, değerli bir şey. Kazım diye bizim tanıdık vardı. Gözü bir gözü görmüyordu. Ya dede bu ne güzel şey dedi. Al senin olsun dedi. Ya ne, her ne olursa elinde anında veriyor. Yani bir güzel birisi güzel dedi mi bitti. Senin olsun diyor yani. Hiçbir şey tutmazdı yani.